Audio Jungle.
Beleş alıyorum.
Allah rahmet
Kardeşimin eşi.
Sağ ol.
eylesin. Allah mekan cennet eylesin.
8 yıl. Mekanı cennet olsun ya Rabbi, askeri kötüleri.
Hareket edecek.
İşte tam da bu yıllarda başlamıştı. Köyün çorak arazisine kayısı çekirdek.
Şehit liderimiz rahmetli Muhsin Başkan'ın Sivas'ta mitinginin birinde Yaşar abime yağmurlu bir havada üşüdüğü için ben giymeyeyim Yaşar sen üşüme ben üşüyüm diye verdiği mont. Ablası Esma ablam özellikle başka yere gitmesin diye rahmetli başkanın anevine teslim etmiştir. Allah razı olsun kendilerinden.
Mekan cennet olsun her ikisinde.
Amin.
Cenneti.
Evet.
İkisi orada buluşacaklar. İkisi de üşümeyecek inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Size emanet.
Evet, ben de Allah razı olsun.
Bundan sonra da size emanet.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Yerini bulduğunu düşünüyoruz biz. İkisi de üşümesin inşallah.
Allah razı olsun diyorum.
Muhsin Başkanımız yıllar önce bir mitinginde kardeşim yağmurlu bir hava, kardeşim de kısa kollu gitmiş. Üşüyor tabii ki.
Demiş ki Yaşar'ım sen üşüme titreme ben üşürüm. Üzerindeki montu çıkarmış ve kardeşime hediye etmiş. Tabii 2008 yıllarında zannedersem oluyor. Seçim öncesinde, bir yıl öncesinde. Çünkü 2009 31 Mart'ta vefatını çok üzüntüyle öğrendik ve o gün bugün içimizde çıkmayan bir yaradır kendisi. Kardeşime o mont için çok paralar teklif edilmiş. Bu montu bana ver Yaşar denilmiş. Kardeşim Sivas'ın sevilen bir siması, valisinden, emniyetinden, esnafından, herkesin tanıdığı, herkesin sevdiği bir vatandaş, sade bir vatandaş diyelim. Kardeşim ben bunu ölünceye kadar üzerimden çıkarmam, ölünce de vasiyetimdir üzerime gömülsün demiş. Ama biz dinimize aykırı, hani bizim dinimizde öyle bir şey yok. Onun da vasiyeti de hemen hemen yerine gelsin. Muhsin Başkanımız da üşümesin, anıları birleşsin diye anı evine getirmeye karar verdik araştırdıktan sonra. İnşallah diğer tarafta buluştular, mekanları cennet olsun. İkisi de üşümesin inşallah.
Yaşar Bey'e mont için çok teklifler edilmiş ama Yaşar Bey hiç kimseye vermemiş. Şöyle de bir anısı varmış. Bu montla beni gömün. Ama dinimiz açısından böyle bir şey olmadığı için kardeşi ve eşi de en uygun yer rahmetli başkanın kendi doğduğu eve teslim etmek istemişler. Kendilerine Allah razı olsun. Her iki rahmetli başkanımıza ve Yaşar Bey'e de Allah'tan rahmet diliyorum. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Ülke sendika grevleri, üniversitelerde başlayan öğrenci gösterileri ve çeşitli huzursuzlukların gölgesi altındaydı. Muhsin Yazıcıoğlu gelecekti. Hayatı mücadele için geçen, bu kadim toprakların yetiştirdiği bir değer olarak
Sonra eşyasıyla teslim ettik. Bütün her şeyini teslim etmiştik, dağıttık. Son bu kalmıştı, bunu da yerine teslim ettik inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah.
milleti için yaşayan,
Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Burayı yapanlardan, düşünenlerden yerine gittiğine inanıyorum.
memleket sıcaklığını her zerresinde
Sizin de yani burayı düşünüp getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Muhsin Yazıcıoğlu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun, düşündünüz, getirdiniz buraya.
Sizden de, sizden de. Sağ olun. Yerine ulaştığını düşünüyorum.
Onun yerine ulaştırdık inşallah.
Mekanları cennet olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah.
Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Başınız sağ olsun.
Allah mekanı cennet
Allah
Yıllar önce böyle
eylesin.
razı olsun. Bize duygusal bir an yaşattınız.
tanışmak nasip. Evet.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Yani duygusal olmamak elde değil yani mümkün değil.
Ya, ya inşallah.
Çok seviyordum ben de çünkü Muhsin Başkanımı.
Hayırlısı bakalım. Mevlam kişi sevdiğiyle beraberdir derler.
Evet.
Rahmetliyi çok seviyordu Yaşar Bey.
Evet, evet.
İnşallah öbür tarafta da beraber olurlar.
İnşallah buluştular.
Biz de hep beraber onlar vakit geldiği zaman biz de hep beraber orada buluşuruz inşallah.
İnşallah. Amin. Allah'ım onu cennetine
Umudumuz yönde. Allah razı olsun.
Audio Jungle.